Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni sezon çekimleri Antalya'da devam ediyor arkadaşlar. Antalya çekimleri sanki bizlere beşinci bölümü hatırlatacak. Herkes çok heyecanlı çünkü öyle bir bölümler geliyor ki bu yazda herkes Fox T V ekranlarına kilitlenecek. Umarız reytinglerde de dizimiz tavan yapar. Çünkü muhteşem bölümler bizleri bekliyor. Birinci fragman herkesi çok şaşırttı ve umarız bu sadece Serkan'ın bir rüyasıdır. Yarın veya diğer gün fragman gelecek arkadaşlar. Bakalım fragmanda neler göreceğiz. Tabii ki herkes çok heyecanlı ve yeni sezonu iple çekiyor. Ben de sizler için yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim.